А вы проволоку у кого берете? у нас разные поставщики, у нас 3 4 По а бугану у них как бы претензий нет. Буганный, ильгели, гаранги, бирж. Сорунйок. Никаких проблем нету, да? Все mm -hmm. работает. Да. Yeah. Это есть проблемы с Буганом? С Буганом, ну, шестерку когда катаем. чекеркен вар, да? Проблемы. Опять же, то иногда это качество проволоки, но тут просто нам mm -hmm. не объяснили конкретику, как действовать в плане обслуживания. То есть копится масло, оно сгорает там, а, все это копится в этих... Сухая. Где? Где можно показать? Mm -hmm. Şimdi, э, если медленно будешь говорить, алтылы чекеркен, <coughs> <Müzik> yağ birikiyor mi, ve yanıyor diyor. Tam, o i̇şte o e, dökümlerde yanık yanık çok fazla yağ geliyormuş. Yanık yağlar oraya birikiyor diyor. Altılı çekerken. ve которое нам как бы сказали, не меняется Hı. Diyor bize bize diyor bu yağ fazla değiştirmememiz gerektiğini söylemişlerdi diyor ee, gelenler yani diş ayda bir falan gibi ee, diyor iki günde bir değiştirmek zorunda kalıyoruz yağ diyor çok acayip kararıyor diyor yani kararıyor bu normal mi? Bu kimin makinesi? Evet. Neyse. Evet. Yes iş yok problemi. Kromi şişti hmm. Altılı çekerken sorunum var diyor. Çok ciddi. <laughs> Şunlar diyor sürekli <laughs> diyor, kırılıyor diyor. Bunlar... <laughs> Aynı olay şurada da var. Bu da kırılıyor diyor. Bunun şeyini alsınlar, kromunu alsın. Kron değil mi? Ha? Onun kromunu bizim bu yeni makine onun kromunu taksın. Takınız. Yani bunlar çok acayip kırılgan. Aç kapıyı dayanmıyor burada. ne ya da? Ya öncelik bu. Ne bak makine iyi duruyor, çalışıyor. Hadi kolay gelsin. 3-5 sorununu çözmüşler herhalde kendileri. E ee, Provolkov'u